Günlük ciddi şekilde düşmüş durumda. Şimdi biz daha önce bin beş yüzlü rakamları gördüğümüzde ölüm sayısı tabii daha yüksekti. Bunda mutlaka önceki günlerin birikimi ya da bundan sonraki belki bir hafta on gün sonraki etkide daha net göreceğiz ama biraz da bunun etkisi var mı?
Evet.
Yani ölüm sayısının düşmesi insanlarda o korkuyu, korkuyu, tedirginliği atmış olabilir mi? Ya da hastanelerde, sağlık sistemindeki bu başarı?
Aslında o da var ama e, tabii ölüm sayısı e, düşüyor. yirmilerin altına düşecek. Muhtemelen önümüzdeki günlerde belki onun altına düşecek. Ama biz halen o e, sokağa çıkma yasağı yaşadığımız veya o Ramazan bayramında yaşadığımız o sokağa çıkma yasağının halen o semerelerini ya da sonuçlarını almaya devam ediyoruz. O sonuçlar muhtemelen önümüzdeki birkaç günde onlar da kaybolacak. Şu an bu sokağa çıkan otuz milyon dediğimiz yaşlı ve gencimizin vaka sayısında belki artış görebiliriz. iki binli sayıları birkaç gün görebiliriz ama panik olmamalıyız lütfen. Çünkü Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu gerekeni yapıyor. Yalnız biz gerekeni yapmalıyız. En son dünkü verilerden de biraz bahsedeyim. R değeri bizim, yani bulaştırıcılık değeri, R değeri Sağlık Bakanımızın da ifade ettiği en son on on beş gün önce sıfır nokta yetmiş altı idi. Dünkü R değeri bir nokta on dokuz. Yani biz on gün önce yüz kişiden yetmiş altı kişiyi bulaştırıyor iken şu an yüz kişiden yüz on dokuz kişi, yani iki kat bir bulaştırıcılıkta, e, artış var. Bu ne anlama geliyor? Yine maskeyi takmıyoruz, sosyal mesafeye uymuyoruz, hijyene dikkat etmiyoruz. Bu onun verisi. Yani ner-, nereden dolaşıyor isek yine maskeye, sosyal izolasyona ve hijyene geliyoruz. Buna bir an önce, özellikle maske olayına bir an önce muhtemelen, e, çok sağlam tedbirler alacak diye düşünüyorum.